Evet arkadaşlar, Alemin Kralı Gırgır Tayfa'dan herkese iyi yayınlar. Bugün sizlere çok güzel bir içerik hazırladık. Güzel bir video çekeceğiz. Ondan sonra e, abonelerimiz hızla artıyor. İzlenmeler binleri geçti. Çok güzel hareketli pozisyondayız. Sizlere bugünkü yayınımızı nereden yapıyoruz? Değerli kardeşim Hakan'ın tamirhanesinden. Her türlü teknik ekip, ekipman, bilimum bütün teknolojik hizmetler mevcuttur. Hepinizi bekleriz. Cep telefonu, aksesuar, bilgisayar, her türlü format, teknik servis, parça temini, ne ararsanız aklınıza gelebilecek her türlü edevat bulabilirsiniz. Ha, biraz yürüyüp de mekanı bir koyduğu zaman biraz teknoloji üstüne dönecek ama yavaş yavaş. Herkesten bir anda Bill Gates olmasını bekleyemeyiz. Kendinde dahil. Ondan sonra bir şeylere başladı. Kendisine buradan hayırlı işler dileyelim.
Sağ olun.
Ondan sonra yani güzel bir şekilde burada Kocaeli ve İzmit olarak bu şehirdeki herkesi bekliyoruz. Eş dost arkadaşlarınıza her türlü teknik servis hizmetiyle alakalı olarak yönlendirebilirsiniz. Bu arada reklamı da iyi yaptık. <laughs> Güzel oldu. Değerli arkadaşlar, bu akşam gerçekten değişik içeriklerle hizmet edelim dedik. Kanalımızda her türlü aklına gelebilecek her türlü içerik mevcut. Sizlere her türlü bu konuda yardım etmeye çalışıyoruz. Değişik yeni hareketlerle, güzel hikayelerle tabii ki zamanla karşınızda olacağız. Buradan değerli abonelerimize, izleyenlere teşekkür ediyoruz. Çünkü onlar bizim bir ailemiz. Bakın farkındaysanız ben demiyorum, biz diyorum. Siz değerli izleyiciler ve aboneler bizler için ailesiniz. Biz bir bütünüz. Birlikte güçlüyüz. Burada birazcık kendisinden bilgi alalım. Hakan'cığım, ağırlıklı olarak hizmetler neler?
Buyurun. Burada telefon tamiri yapıyoruz. Bilgisayar tamiri, tablet tamiri. Sonra eee, senin gibi YouTuber arkadaşlarımıza destek çıkıyoruz internet üzerinden.
Biz de bir mukabele. Teşekkürlerimizi sunuyoruz. Tabii ki.
Böyle.
Piyasada en çok rağbet neye var? Talep olarak neye geliyor?
iPhone.
<laughs>
<laughs> Amerika'ya çalışıyoruz. <laughs>
Yani, yani şirket olarak orada oldukları için yani onlara çalışılıyor doğal olarak. Tabii ki ama yani gönül isterdi ki tabii kendi markalarımızla da yürüyelim. Ama onun için de tabii zaman gerekiyor. Ayrı konu. Ama gerçekten iPhone olarak çok büyük bir e, çoğunlukla talep olduğu söyleniyor ama birebir yetkili ağızdan servis ağzıyla birebir bu, bunu aldık. Ondan sonra yani iPhone'un daha çok tercih edilme sebebi parçaları ucuz olduğu için mi?
Evet, gördüğünüz gibi bütün hepsi iPhone ekranları böyle seriye dizdim. beş, altı, yedi, altı S Plus. <laughs>
Yani genellikle edindiğim izlenimde şöyle bir şey duydum ben. Ee, vatandaş diyor işte alıyoruz iPhone, e işte ekranı değişecek diyor, yüz elli liraya diyor, yüz yetmişe diyor, ekranı diyor bağlıyoruz. E, dolar üzerinden de geldiği için malzemeler o ayrı konu. E, Samsung'a gidiyor vatandaş, beş yüz lira ekran diyor, altı yüz lira. Eh dedim ne yapıyorsun? Ama öbür taraftan da fiyata bakıyorsun. yedi bin liralık bir iPhone X'e adam geliyor Şahin'e takas edelim diyor. <laughs> İşin bir de o kısmı var. <laughs> Makara üstüne makara yani. Ama <clears throat> gerçekten e, zor bir dönemden geçip bir geçiş süreci yaşıyoruz. Yani her anlamda, ekonomik anlamda da birlik beraberlik içinde olmamız gereken bu günlerde gerçekten piyasanın darlığı söz konusu ama ben bunu da bir şekilde ben aşacağımıza inanıyorum. Hepimiz inanıyoruz. Ama genellikle e, talep gören şeyler bunlar diyorsun yani.
Aynen abi.
Hı hı. O zaman biz de ne diyelim? Hakan kardeşimizi şimdi <laughs> e, başındaki devrelerle baş başa bırakıp <laughs> herkese iyi akşamlar dileyelim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlık ve esen kalın. İleriki videolarda görüşmek üzere efendim.